Molla Mustafa Koç dualar eşliğinde son yolculuğuna uğurlandı. Molla Mustafa Koç'un oğulları Zeynel Abidin Koç ve Sadrettin Koç da babalarını anlattılar. Van Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü görevini yürüten Elazığ Eski Sosyal Hizmetler İl Müdürü Zeynel Abidin Koç, babasından şeref duyduğunu söyledi.
Yani Elazığ'ın malumu bir şahsiyetin oğlu olmaktan öte bir şeyimiz yok. Bizim acizane babamızdı, şeref duyduk onunla. Bize güzel bir miras bıraktı. Kendisi de insanlarına hizmet etmekle bir ömür. Kendisi gibi medre, uzun yıllar medrese hayatıyla Elazığ'ın ilmine, irfanına hizmet etmiş değerli Seydamız Molla Bahri Efendi'nin bizatihi camisinde de defnedilmeyi arzulardı. Buradan hareketle buradan cenazeyi kaldırıp taziyeleri de burada kabul edeceğiz. Allah her ikisine de rahmet etsin. Ee, tabii inşallah e, dünya hayatıdır. Toplum boşluk kabul etmez. Ben rahmeti Rahman'dan hiçbir zaman umut kesmem. Cenab-ı Rabbül Alemin onları yerinde e, utandırmasın. Bizlere de sabırlar versin. Elazığ insanının da daha güzel insanlarla manevi hayatına hizmet eden kullarından etsin.
Zeynel Abidin Koç, babam hak ve hakikat noktasından caymazdı dedi ve babası için tüm Elazığlılardan helallik istedi.
Dünya iki şey üzerine kurulmuş derdi. Allah dengeyi yaratmıştır. Bu denge içerisinde adalet bunun temsilcisidir. Tabi dünya hayatı sadece adalet değildir. Muhabbetin ve merhametin olmadığı hiçbir hayat hayvan aleminde dahi yaşanamayacağını söylerdi. O yüzden dünyanın iki şeyi vardır. Muhabbet ve adalet derdi. Kendisi de tanıyanları çok iyi bilir. Hak ve hakkaniyet doğrultusunda asla sapma göstermezdi. Bütün Elazığlı hemşehrilerimizin kendisi devamlı söylerdi. Bizim kimsede hakkımız yok. Varsa da helal olsun derdi. Ama bütün Elazığ'ın bende hakkı var derdi.
Molla Mustafa Koç'un bir diğer oğlu Sadrettin Koç da babasının anlaşmazlıklara seyirci kalmadığını, insanlara yardımcı olduğunu söyledi.
Babam e, memlekette sadece iyiliklerin tesisi için, güzelliklerin tesisi için, insanların birbirlerini sevmeleri için ne gerekirse onlara yaptı. En büyük evladı olmam hasebiyle hayatta hiç kimse hakkında dedikoduya müsaade etmezdi. Sadece güzellikleri tavsiye ederdi. İlmiyle, irfanıyla insanlara yardımcı olmaya çalışırdı. Anlaşmazlıklara gece de olsa hiçbir şartta seyirci lakayt kalamazlardı. Aynen müdahale ederlerdi.
Sadrettin Koç, babasının Molla Bahri Efendi ile kardeş gibi olduğunu da ifade etti ve tüm Elazığ'ın başı sağ olsun dedi.
Ben ikisini bir arkadaş gibi değil de bir kardeş olarak görüyordum. Zaten öyleydi. Bize de tavsiyesi e, benden sonra amcalarınız onlardır, başvuracağınız yer onlardır. Onları sakın bildirdiği veyahut da talepleri neyse o doğrultuda hareket edeceksiniz. Onun dışına çıkmayacaksanız ya bir gün sorulması gereken bir mevzu olursa ikinci sırada ben yoksam Molla Bahri Efendi vardır. Benim için aynı zamanda bir amca, bir baba gibi görüyordum kendisini.